Evet arkadaşlar, yine Minecraft Survival'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün tek başıma oynuyorum. Yanımda Elif abla yok. Kendisinin şu anda işleri olduğu için şu an tek başıma girdim. Ama zaten ben de çok durmayacağım. Bu video biraz kısa olacak. O arı ne yapıyor lan öyle?
Mesnevi'den ders aldım.
Arı bug'a girmiş arkadaşlar. Çıktı şimdi. Çiçek toplamaya devam ediyor şu anda. Evet, geçen bölüm gösteremediğim bazı şeyler vardı size. Bu tarla gibi. Zaten bunun ne olduğunu çoğunuz biliyorsunuzdur yani. Bu patates farmı gibi bir şey galiba. Patatesle havuç farmı. Buraya köyleri yerleştireceğiz. Bir tane köylü zaten çoğalmış şu anda. Buna Elif ablanın farmı olduğu için ben dokunmuyorum şimdi. Ben bugün farklı bir farm yapacağım. Ona tamamen sürpriz bir şey yapacağım. Buraya da ben yapmıştım bu arada patates farmı. Karnımızı doyuralım diye yaptığım bir farmdı bu. Buraya da yakında toplar, burayı da düzleştiririz muhtemelen. Buraya ihtiyaç kalmayacak çünkü farm sayesinde. Şimdi bugün yün farmı yapacağız arkadaşlar. Bu arada inşallah beni sokmaz. Evet. Bugün yün farmı yapacağız. Otomatik yün farmı olacak tabii ki de. Onun için şu kısmı birazcık düzlüyorum. Bir de aklımda bazı planlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz ki YouTube'da farklı bir oyun oynamıştım geçenlerde. Farklı bir oyun önerisi istemiştim sizden. Oynamıştım ama buna bazıları Bad Parenting isimli bir oyun oynamıştık sizle birlikte. Bu oyunu bazılarınız çok sevdi ama bazılarınız da Minecraft dışında oyun oynarsak kanalın algoritmasının bozulacağını falan söyledi. Hani bu tarz yorumlar da geldi. Ben de düşündüm, taşındım. Normalde ilk aklıma gelen şey haftada bir bu tarz oyunlar oynamaktı ama onun yerine şu daha mantıklı geldi. Benim ikinci bir kanalım daha var arkadaşlar. Nexaverse diye. Kanalın açıklamalarında falan görebilirsiniz orayı zaten muhtemelen. Bu diğer oyunları, hani böyle korku oyunu tarzı oyunları, Minecraft dışındaki oyunları oraya atmayı düşünüyorum. Yani orayı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yakında oraya video yüklemeye falan başlayacağım muhtemelen. Bu kanalda da sadece Minecraft'la alakalı içerikler falan yükleyeceğim. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Bundan muhtemelen toplulukta duyuracağım ama yine de şimdi haber vermek istedim bu videoyu izleyenlere. Umarım oraya da abone olursunuz. Neyse, biz şimdi farmımıza geçelim. Bu kadarlık kısım aslında yeter farm için ya. Bu kısmı düzledik. Bu arada Elif abla geceleri müsait olabiliyor genelde sabah çalıştığı için. O yüzden şu an tek başıma oynuyorum. Ama şu an bu videoyu izlediğiniz saatte muhtemelen şu anda yayında olacak kendisi. O yayında da ben de olacağım. Yine bu haritayı oynayacağız. Eğer izlemek isterseniz size aşağıda link bırakırım. Şu kısımları şöyle bir dolduralım. Şimdi önce malzemelerimizi hazırlayalım yavaştan. Şu an 2 tane gözlemci, 4 tane fırlatıcı ve 4 tane makasa ihtiyacımız var. Ana malzemeler bunlar. Hatta bir de koyun lazım. O koyunları da bir çoğaltalım hazır gelmişken. Sonra bunları topladığım için bana kızacak kendisi ama yapacak bir şey yok. İhtiyacımız var çünkü. Heh, samanlarımız burada var. Evet, şimdi gidiyoruz. Koyunlarımızı çoğaltacağız. Merhaba. Evet. Güzel. Bir daha yapamıyorum şu an. Ne kadar yemen gerekiyor büyümen için? Hepsini yedin, niye büyü... Ya arkadaş. Heh, şimdi büyüdü. Güzel. Ama şimdi bunlardan 2 tane ayırmam lazım. Yani bize 6 tane koyun lazım ya. 3 tane daha koyun yapmam lazım. Ha, orada da koyun varmış. Suyun içine hapsetmiş. <laughs> Biz şimdi diğer malzemeleri ayarlayalım. Ya vagon falan da lazım bu arada. Bir tane de hunili vagon lazım. Şimdi abi gözlemci nasıl yapılıyor? <laughs> Gözlemci böyle yapılıyormuş arkadaşlar. Güzel. Bunu öğrenmiş olduk. Malzemelerimizi alalım. Redstone'a ihtiyacımız var. Kuvarsa ihtiyacımız var. Bir de taşa ihtiyacımız var. Taş burada vardı galiba. Yok, taşlar şunun altındaydı. Ha, kırık taş olması lazım diyor. Şurada 6 tane varmış. 6 tane, bir tane yaparız en azından. Şimdi buradan bir Evet. Bir tane çıkıyor. Bir tane için daha fazla kırık taşımız gerekiyormuş. Neyse arkadaşlar hemen şuradan bir maden bir şeylere falan girelim de. Bu arada oyun önerilerinizi aldım arkadaşlar. Hepsini not ettim. Hepsini sırayla diğer kanala çekmeyi planlıyorum. Ya bu kanalın algoritmasının bozulmasını istemiyor bazı arkadaşlar. O yüzden zaten o videoları izleyen arkadaşlar da belli yani. Yani zaten oraya video atarsam da toplulukta duyururum. Oradan haberiniz olur yani. Abone olmasanız bile muhtemelen abone olsanız daha iyi olur tabii benim için ama yine haberiniz olur yani muhtemelen. Bu köylü de yine hala burada hapis gördüğünüz üzere. Şimdi hemen buradan ikinci gözlemcimizi yapalım. 2 adet gözlemcimiz hazır. Bir de fırlatıcı lazım. Fırlatıcı nasıl yapılıyormuş? Fırlatıcı için ok yay lazımmış. Yay. Evet, ip lazım. Bende 2 tane ip varmış ama yetmez ki ya. Mob'tan düşenler. Heh. Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ay yayımız varmış direkt. Çok güzel. Çok güzel. Biraz canı az ama fark etmez bence. Bir tane yaptım abi. Bir tane yaptım. Şimdi bize kaç tane lazım bundan? 4, 3 tane daha lazım. Şimdi 3 tane daha fırlatıcı yapmamız <laughs> lazım bunun için. Yay yapabiliyoruz. 1, 2. Tabi bunları yan yana koyamıyoruz. Tamam, 3 tane yay yaptım şu anda. 3 tane daha fırlatıcı yapabiliyor muyum? Çok güzel. Tamam. Temel şeylerimiz hazır gibi. Burada makaslarımız vardı zaten. Üzerimdeki fazlalıkları da atayım ya. Patates falan var. Şimdi onu oraya koydum diye kızacak. Ben alayım onu en azından da. Şurada yemek şeyi falan var mı? Çiçek de bence bitkisel ürün. Mürekkep kesesinden emin değil. Hadi o da ya, o da sonuçta organik bir şey yani. Toptan düşenlere şu fazla kemikleri şeyleri falan koyalım. Demir şeyine koyalım. Bu arada altına da ihtiyacımız olacak. Şöyle bu altınları da pişirmeye koyalım. Şu cama da ihtiyacımız olacak bu arada. Cam da fena olmaz. Redstone'ları yerine koyalım. Taş toprak blok, buraya taşları toprakları koyalım. İlk defa bu kadar düzenli gidiyorum. Hadi hayırlısı. Kara hindiba. Kara hindibadan ne yapılıyordu ya? Sanki bir çorba falan bir şey yapılıyordu, hatırlamıyorum ama. Şimdi bize ray lazım. Ray bir yerlerde görmüştüm sanki ya. Ray burada mı görmüştüm? Ben getir. Heh. Tam rayımız var. Elektrikli ray lazım. O nasıl yapılıyormuş? Altınla. Evet. Zaten bir tanesinden 6 tane çıkıyor. Çok güzel. Böyle elektrikli raydan bir tane yap, 6 tane yapalım. Şöyle. Tamam, güzel. Hunili vagon. Hunili vagon lazım şimdi bir de. Demiri alalım. Önce huni yapmamız <laughs> lazım tabii bunun için. Ha, sandık. Hemen yapıyoruz. Bir adet yeterli olacaktır. Şimdi bir huni yapıyoruz. Şimdi hunili vagonu herhalde muhtemelen. Önce vagonu yapmamız lazımmış. Tamam, vagonumuzu yaptık. Şimdi hunili vagona çeviriyoruz bunu. Çok güzel. Bu da tamam abi. Şimdi iki tane de sandığa ihtiyacımız var. Çünkü bunu da bağlayacağımız. Bir de ekstra huniye daha ihtiyacımız var sanırsam. Onu da yapalım hemen. Tamam. Ya malzemelerin çoğu şu an tamam gibi duruyor. Yavaştan aslında yapmaya da başlayabiliriz. Bir de ben şeylerin topraktan yapmayı düşünüyorum. Bazı kısımlarını toprak da alalım yanımıza. Tam eşyaları alalım. O zaman yavaştan yapmaya başlayalım. Evet. Abi lava gel. Aa şey gelmiş. Oo hoş geldin reis ya. Biz seni gözümüz yollarda kaldı ya. Dur bakayım. Ne veriyorsun? Pembe boyaya ihtiyacımız var mı ki ya? Neyse ben bunu bilmediğim için bunu Elif ablaya artık. Bu şimdi öldürmüyorum. Şimdilik tamam. Bir canını bağışlıyorum şimdilik. E şimdi pembe boya nadir mi değil mi bilmediğim için. Bir de seviyor öyle pembeli şeyleri. Kardeşim ben orayı size kaplıca mı yaptım? Ne hayırdır?
Adamlar benim tarlamın suyunun içine girmişler ya. Buraya da yapmışız bir de aynı sudan. Kesin bu Elif ablanın işleri. Evet, yapımına yavaştan başlıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız. Evet, taşlarımızı böyle koyuyoruz. Sandığımızı böyle koyuyoruz. Hunimizi böyle koyuyoruz. Üzerine elektrikli rayımızı koyuyoruz. Bu şekilde. Etrafını bu şekilde çeviriyoruz. Redstone çubuğu yapmayı unuttuk. Şimdi hemen onu yapıyorum. Bir tane redstone çubuğuna ihtiyacımız var. Meşalesine daha doğrusu. Vagonumuzu böyle yerleştiriyoruz. Bu dönmesi lazım bunun. Niye dönmüyor böyle? Tamam, bunun böyle sürekli dönmesi lazım. Bunları bu şekilde yerleştiriyoruz. Tahtamız yetmedi. Tahta alıp geliyorum hemen. Tamamdır. Şimdi camlarımızı yerleştiriyoruz. Buraya, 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 buraya ve tam buraya. Bu şekilde olacak. Şimdi önce buraya bir toprak koyuyorum. Ondan sonra üzerine bir tane gözlemci yerleştireceğim. Bu şekilde. Sonra bunu kırıp bir de fırlatıcıları bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde olacak. Makasları teker teker fırlatıcılara yerleştiriyoruz. Hepsine yerleştirdik. Şimdi sıra koyunları getirmeye geldi. Şimdi şu merdiveni biraz daha buraya alacağım. Şimdi şuradan bir toprak merdiven yapacağım buraya. Herhalde buradan zıplayabilir koyunlar. Bir tek buraya şimdi koyunları getirmesi kaldı. Hemen gidip saman alıp da biraz daha koyun çoğaltalım. Senle sen. Senle de sen al. Bunları teker teker çıkartmam lazım. Onu nasıl yapacağım? O zaman şu kapıdan bir tanesini çıkartıp götüreyim. Evet, sen gel. Sadece sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel. Bir taneniz gelin. Hepiniz değil lan. Bir tane sadece. Tamam, göstermiyorum. Yok. Sen değil, sen değil. Sen git. Yavru oladan geliyor ama neyse, yapacak bir şey yok. Büyür artık. Orada büyür. Orada büyüsün işine. Şimdi iki tane götürmedim çünkü bir yere iki tane falan koymak istemiyorum yanlışlıkla. Biraz acele eder misin? İşim gücüm var ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ay ben düştüm lan. Bir saniye dur, bu böyle olmayacaktı. Sen düşecektin buraya. Bir saniye. Buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Ha tamam, şöyle çıkılıyormuş. Koyun nereye gitti? Ha tamam. Koyun bir düştü bir yere. Oldu. Orada kalmaya devam et. Gel bakayım. Hop. Çup. Düşsene hadi lan. Düşecek misin artık? Hadi düş. Heh. Aferin. Olması gereken oldu şu anda. Bunlar umarım burada büyürler. Bilmiyorum, emin değilim ama. Bunlar sanırım kendiliğinden büyümeyecek. Ben bunları beslemem lazım herhalde. Bunlar büyümüyor. Bak işte Allah'ım ya Rabbim, delirmelik ya. Nasıl çıktın oradan ya? Ya şimdi kesmek de istiyorum seni. Kesmek de istemiyorum bir yandan. Gel buraya geri gir. Gel buraya geri gir. Lan delireceğim ya. Tam besleyelim arkadaşlar. Bunlar kaçıyor yoksa. Artık büyümen gerekiyor. Elimdeki samanlar bitmek üzere. Büyü artık. Ah, anca büyüdü. Ya sen oradan nasıl... Ya imkansızı başarıyor. Ya seni öldürürüm çocuğum. Evet arkadaşlar, şu an küçük bir güncelleme çekiyorum. Normalde şu kısımlar yoktu. Bunları ben ekledim çünkü koyunlar oraya sığmıyordu. Zombiler video Çekmeyecek yani. Normalde buraya o tuzak kapılarıyla sığmıyordu koyunlar. Ben de böyle bir sistem yaptım. Biraz daha tahtalarla genişlettim bulundukları yeri. Şu anda sistem sorunsuz çalışıyor. Şu ortadaki bloğun çimli blok olması lazımmış. Onu değiştirdim. Sistemi yeniden yapmam gerekti bunun için ama yani değiştirdiğim kısımlar bunlar. Bunları tekrardan videoya koymadım. Yani şu anda sistem bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Buradaki hunili vagon akıyor. Buradan da buraya akıyor şu anda. Bunları yün verebilmeleri için çim yemeleri gerekiyormuş. Ben onu atlamışım birazcık. Ortadaki şey çimli olmadığı için çim olmuyordu onların altındaki topraklarda. Şu anda oluşacak. Canlı denk gelebilir miyiz bilmiyorum, süresini bilmediğim için ama mesela birazcık bakalım. Ha bak, az önce bir tane geldi. Az önce bir tane gördük. Yine otomatik aşağıya doğru akıyor. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Akşam yayın var. Yüksek ihtimalle bunu izlerken muhtemelen yayında olabiliriz. Orada görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.